şey boş yere değil. Her şeyin bir nedeni var. Biz toz koparız, unutmayın. Bir kere düşüp bin kere kalkmanın bir yolunu buluruz evvelallah. Ben Castor. Bu benim insanla savaşım. Neredeyiz biz ya? 1250'siniz. Kaç 1250? Biz şu an gelecekte miyiz? biz Ay'a mı gittik? Aynı zamanda Mars'a da gittik. İnsanlık yok olurken biz var olacağız. Salih hocanızın size ihtiyacı var. Salih Sali hocam mı? İskender, geçmiş geleceği sizin sayenizde Al bunu. Ne baba? Sırra sizi ulaştıracak olan anahtar bu. yaşadığımız her şeyin bir manası var. Bu her şeyin üzerindeki mana ne? Bizim ilk önce Kastor'u bulmamız gerekiyor. Aslında bir yolu var. Fısıldayanlar. Bir adam ararız. Nerededir? <laughs> ne yapar? Hepsini bilmek isteriz. Sırların sırrının açığa çıkması ancak nefesli olur. Ne garip bir mağara bu ya. Taşlara baksanıza. soruyor adamları. Sanırım büyük savaşımız başlıyor arkadaşlar. Tüm insanlığın sonu. Biz yalnız değiliz. Tüneye bakın.